İyi akşamlar. Ege Gübre günlük grafik. Ege Gübre'yi yukarıda yatay bir alanda uzun süre izledik. Geçen hafta, tam hatta bir haftadan fazla oldu. yedi Haziran'da da bir videosunu yaptım. E, olmadı yani, o desteğe geldi, süründü müründü, işte en sonunda kırdı. iki yüz gün ortalamasında bir hareket hiç sürpriz değildir. Genelde yüz yetmiş altı nokta dokuz iki yüz gün. Bugün onun da altında kapandığını görüyoruz. Yani biraz şey bir alan. Hani şu sol taraftaki fitili falan da alalım. İyi niyetli davranalım. Bir destek ikinci, yani alt tabii bir destek kırılınca diğer desteğe hareket. Ee, diğer bir destekte tutun. Bugün en azından iki üç gündür tutunmaya çalışıyor. Tabii kırılım gelirse aşağıda yüz elli civarlarına bir e, hareket ihtimali doğabilir. Ara bir destek yüz altmış beş, orası da kırılırsa yüz elli. Yukarı yön hareket, yani burada yukarı yön hareket görmek için hadi böyle çok risk almayı seviyorsanız yüz doksan beş en azından belki bir heyecan yaratabilir yüz doksan beşin kırılımı ve iki yüz on bire doğru bir e, tepkiye neden olabilir. O yüzden yüz doksan beşi yukarıda önemsemek lazım. E, pek bir satıcı yok ortalıkta. E, az da bir hacim var çekilmede. doksan bir bin beş yüz kadar aşağı yukarı bir e, hacim yapmış. E, yani bu normalde şeydir. Bu kadar az hacimle bir hareketin sona ermesini düşünürsünüz. Eksi üç otuz altı bugünkü kayıp. Ama işte alıcı yok demek oluyor bu. Yani bugünkü hareket alıcı yok demek oluyor. Bu oradan sıkıntılı bir hareket. Yani bunun şimdi örneğini versem, bakın şu tabloda çok daha büyük hacimler e, karşılanmaya çalışılıyor. Yani şu sol taraftaki kısımda. Bu olumlu oluyor genelde. Bunların bir şeyi oluyor. Yukarı hareketin devam etme ihtimali oluyor. Düzeltme diyoruz o tür hareketlere. İşte böyle olunca biraz şey, sinir bozucu. Yani doksan bin tane, yüz bin tane şeyle e, satılan lotla eksi üç otuz altı demek ki hiç meyvesi yok diyor insan. R S I yirmi yedi oldukça düşük bir seviye. Normalde bir tepki seviyesidir. E, yirmi yedi otuzun altında indiği zaman R S I tepkinin gelme olasılığı yüksek oluyor yukarı yönlü. E, bunun da ne avantajı olabilir? Yani bir en yakın desteğin bir tanesinde tutunma ihtimali yüksek oluyor bu tür R S I seviyelerinde. Gerçi belli olmaz yani. On, bakın on yedi R S I vardı. Dün söyledim. Yataş. on yedi R S I. Ya bugün tepki verdi yukarı. O ayrı bir konu. Ama on yediye kadar hiç doğru düzgün tepki vermeden geldi. Yani R S I'de öyle güvenmeyin, hemen otuzun altına girdi diye satıcılar kuyruğa girmez. <clears throat> Ama dediğim gibi düşüş devam ederse yani en kısa, en yakın desteklerden bir tanesinde tutunma ve tepki ihtimalini güçlendirir en azından. M A C D kırmızı, yani çok neşeli değil. R S I de neşeli değil, M A C D de çok neşeli değil.
Bunların dışında söylenecek bir şey yok. Ee, o yatay alan aşağı yönlü kırılmış gibi duruyor. iki yüz gün ortalamasına çok yakın. Yani ister kırıldı sayın, ister saymayın. Çok bir fark yok arada. bir lira altmış kuruş var. Şunu da ifade edeyim. iki yüz gün ortalamasının üstünde kalması bir hissenin hala uzun vadede bir e, boğa piyasasında olduğunu anlatır aslında. iki yüz gün ortalaması. O yüzden bu geldiği destek noktası da kıymetli yani. Kırılmasa, uzaklaşmasa iki yüz günden e, daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani uzaklaşmaya başlarsa o biraz daha ciddi bir ivme kaybına neden olabilir. Herkese iyi haftalar.